İçin uğraşanların olduğunu hep beraber.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından Kandıra'da yapılması planlanan Biyokurutma Teknolojili Entegre Tesisi ile ilgili sosyal medya hesabından paylaşım yapan Büyük Birlik Partisi Kocaeli İl Koordinatörü Metehan Küpçü, "Kocaeli bir olmalı ve en doğru olanı ne ise onu hayata geçirmelidir." dedi.
Her kentin kendine özgü dinamikleri vardır. Kocaeli'mizde yaşayan bir şehir. Bizim her sene elli bin ile yüz bin arası bir nüfus artışımız var. Bu sebeple kentimizi sürekli yenilemek zorundayız. Son olarak da Kocaeli Büyükşehir Belediye'mizin biyokurutma teknolojili geri dönüşüm tesisini Kocaeli'mize kazandırmak için sunduğu bir proje var. Tabii ben arkadaşlarla da projeyi inceledim. Çok hassasiyetle ve titizlikle yürütülen bir süreç var. Ama görüyorum ki bu tesisin Kocaeli'mize kazandırılmasını bildiği halde kazandırılmaması için uğraşanların olduğunu hep beraber görüyoruz. Bakın bizim bunu bu şekilde değil de bu tesisin daha verimli, daha iyi bir şekilde Kocaeli'mize nasıl kazandırılması gerektiğini tartışmamız lazım. Kent olarak bir olmamız lazım. Daha iyi şekilde nasıl yapılabilir onu tartışmamız lazım. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanımız kim? Bu kentin şehrül eminidir. Kent için, şehrimiz için yanlış olacak bir işe hiç imza atar mı? Bizlerin hep beraber daha iyi bir şekilde bu işi nasıl yapılabilir bunu tartışmamız lazım. Bunun için bu işle alakalı görevli olan arkadaşlarımıza, belediye başkanımıza başarılar diliyorum. İnşallah en doğru kararı hep beraber alırız.